Deniz sen yakmıyor musun? Ben yakmam abi, üstümü kesiyor.
Hadi beyler hadi.
Sallama sallama. Hadi abi yakın.
Hadi abi hadi Okan. Kenara kardeşim.
Yapmayacak mısın sen? İdo gel İdo.
Oo.
Hayır abi başka Biliyoruz abi.
Hayır kanaryasın sen.
Canımız. Bundan sonra kanaryasın.
İlk başta kanaryasın sen.
Bir.
Dur dur. Neye yandın oğlum?
Kanarya sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişilmez, senin sevgin bu dünyada. Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişilmez, senin sevgin bu dünyada. Her yerde en büyük Fener, her zaman her yerde en büyük Fener. Sen bizim canımız, sarı lacivert, akar kanımız. Biliyoruz seni, canı gönülden, Kanaryası sen bizim canımız. La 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 la.
Dışarıda bile her zaman her yerde.
Milyonlarca, milyonlarca taraftar yan yana bağırıyorlar hep beraber kol kola. Avcılar takımına taraftarına en büyük sensin Kanarya. Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Her zaman her yerde en büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener. Fener. Yine.